Ekonomiyi soruyoruz.
Ne soracağım?
Ne durumdayız? Geçim ne durumda?
Vallahi geçimler de aynen. Pahalı, pahalı, ateş pahalı.
Pahalı yapan kim? Neden pahalı?
E öyle başkanlarımız yapıyor, bilmem ne yapıyor işte o kadar.
Oy verdin mi başkanı?
He?
Oy verdin mi?
Veririm, ne yapacağım? Vereceksin mecbur. Başkan çünkü.
Başkan diye mi vereceksin?
Evet.
Niye mecbursun abla?
He. Her şey yok. Karışıyor. Karıştığı halde haliyle yapacak. <laughs> Ne yapacak? Hadi oldu.
Erken seçim şart mı?
He?
Erken seçim şart mı?
Şart. Hadi iyi günler.
Sence şart mı abi erken seçim? Sandık gelmeli mi?
Yok ya, sandığına ne işin var? Sandık gel, ne, ne işi var sandıkla? Devam edecek bu arkadaş.
Devam. Bu hükümetle yola devam.
Devam edecek.
Neden abi devam?
Ne sıkıntı var?
Hiçbir sıkıntı yok.
Yok. O zaman ya isteyen istesin.
Niye sandık istiyor bunlar? Ama on altı bin lira yetmiyor mu abi? on altı bin liraya kral gibi geçinebiliyor mu? Eme- emekli geçinemiyor mu?
Kim on altı bin lira alıyor? on altı bin lira kim alıyor?
Emekli.
Hangi emekli alıyor?
Abla kira, ha kira ne olacak diyor abla.
Kira, elektrik, su, doğalgaz.
Emekli, bak şimdi, emekli olan vatandaş olunca kadar niye ev köy sahibi olmamış?
Olamadık.
Niye olmamış? O zaman
Pahalı. Pahalı nereden alacaksın?
abla sen gençliğinde çalış.
Bir, bir kişi gençliğimde çalışmadım ki öyle bedava.
He, o zaman o zaman e, o zaman öyle olacak o zaman.
Bedava. Ama eşimden alıyorum ben para.
Ee, gençliğinde çalışmayan şimdi emekli olan adamın evi olacak. Olmazsa o, o emekli ölsün.
Ölsün mü?
Ö, emekli bir dakika.
Ölecek mi zaten?
<laughs> Zaten
Hükümet de böyle düşünüyor. Emekli sırtımıza yük diyor.
zaten öbür dünyaya boş ver.
Gönder.
Emekli olunca niye gençliğinde para kazanmadın?
Emekli olduk, eşimden alıyorum. Yoktu, yoktu o zaman biz Trakyalıyız, Trakya, Edirne.
Ne yok ya?
Oralarda var mı? Bahçelik var orada.
E, o, o zaman oradaki o zaman niye ekmedin oraları?
Genç kızdık, evlendik, çocuk çocuk oldu. Niye ki?
Bahçe.
Yok, yoktu öyle bahçe.
Kaç para mazot biliyor musun?
Kaç para mazot?
He? Mazot kaç para?
Kaç para mazot? Bir tane yolda kalmış araba var mı?
Ya ya.
Bir tane yolda kalmış araba.
Mazot kaç para?
Ya kaç para? Bir tane yolda bak şimdi yetmiş dört yetmiş beşlilerde
Tohum, tohum ne kadar? Tohum ne kadar? <laughs> Gübre ne kadar?
ya şimdi siz benim neye zam geldi?
Zam geldi, zam, zam.
Hiçbir şeye zam gelmedi.
Aa, benzine geldi ya.
Zammam yok diyorsun.
Yok tabii ya.
Sen refah içindesin o zaman.
Devlet, devlet ne verirse onu harcıyorum. O kadar.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şükür edeceğiz.
Şükür ha.
Hamd edeceğiz. Abi peki hangi ülkeye tatile gittin bu yıl? Mesela abimiz on ülkeye gitmiştir.
Benim ne işim? Ben, ben yo ben e,
Değil mi abi? on ülkeye gitmiştir.
Gitmiştir o.
Gitmiştir. Almanya'ya bile gitmiştir.
Almanya şurası ne olacak?
Sen adamla ne dalga geçsen on ülke, on ülke ya.
Gitti mi kaç kere? Yok abi soru soruyorum. Abi diyor iyi diyor. Soru soruyorum ben de.
Tamam o ne biçim sorudur ama. On kaç ülke, on ülkeye gittin mi?
Niye sormayayım mı?
O ne demek oluyor yani?
Abi diyor ki ekonomi çok iyi diyor.
Yani kim gitmiş ki on ülkeye?
Ama ama diyor ki ekonomi çok iyi.
Sen gittin mi hiç?
Gittim diyor, yiyorum diyor.
Tamam iyidir, tamam iyiyse iyidir. Adam geçimini sağlıyor.
Ha iyi diyor. İyi diyor. Sen kaç ülkeye gittin abi?
Tamam ha. Tamam ne?
Ülkeye gitme,
Kaç ülkeye?
Ben ha,
ülkeye gitmemeyi böyle kararlaştırıyoruz onu.
Yok soruyoruz sadece soruyoruz.
ya e, marifet mi yani bir ülkeye gitmek?
Gezebilmeli misin abi?
Ha varsa ben, ben, ben mutlu ol,
Gezebilir misin?
Ankara'ya gidersin.
insanın mutlu olduğu yerde yani o yaşaması önemlidir. Yoksa böyle illa da parayı bok gibi dağıtıp Ortalığa
İyi diyor abi.
Abi sen şimdi niye bağırıyorsun adama
Bir dakika.
neye bağırıyorsun?
ya? Kaç tane ülkeye gittin?
Sen bana niye bağırıyorsun abi, onu anlamadım.
Ben ya benim gittiğim ülke seni ne ilgilendiriyor?
Buna niye, neye bağırıyor? Adam sordu sana kaç ülkeye gittin?
Seni ne ilgilendiriyor?
Ne olur ki yani sor.
Seni ne ilgilendiriyor benim gittiğim ülke?
Soran da ne olur yani?
He?
Soran da ne olur?
E sen sen gittin mi?
Yani ülkeyle
Ben gitmedim.
E gittim e
He.
kararlaştıramazsınız diyorum.
gitmedi tamam. Ben de yani diyorum yani ne alakası var
Anlatabiliyor muyum? He. Bunu
Ya işte
yani?
ekonomiyle
adam soruyor
Ne
ekonomiyi
ma böyle.
alakası var?
ülkeyle seçmek biraz garip yani onu söylüyorum yani.
Ekonomiyle ne alakası var? Yani illa da böyle yani bir insanın he?
Ekonomi iyi olacak ki başka bir ülkeye gidesin.
Ne?
Bağırmadan konuşalım.
Ya benim ekonomim iyi ama hiçbir ülkeye gitmedim mesela.
Ya hayır.
Ben şu an çok iyi durumum ama
O giden yerler
Bey amca,
hiçbir ülkeyle
milyonlarca insan var.
bey amca benim yirmi üç yaşında bir tane oğlum var.
desen kaç tane ülkeye gittin, hiçbir tane ülkeye gitmedim mesela.
yirmi üç yaşında oğlum.
Allah bağışlasın ne olur?
Ha Allah razı olsun.
Ha.
Bak güzel kaliteli şekilde konuşalım.
Tamam.
He
Kavga etmeye gerek
Ha.
tabii canım ya, yüksek
yok.
Yok, kavga ettiğimiz
Bak ha
sesle konuş.
durum da yok. Yani şu an
yirmi üç yaşında benim oğlum var, tamam mı?
Ha.
Şu an okudu mu? Üniversiteyi bitirdi mi? Bitirdi. Bu çocuk boşta bey amca ya.
Evet.
İş bulamıyor.
Ya bu işte ya, yani şimdi tamam da yani bulanlar e, şimdi baba demek kapasitesi tam değil.
Yani bu üniversite mezunu olmak yani işte.
Hayır
ya da iş aramıyor.
Aa lütfen ya,
kapasitesi tam değil.
Ya da iş aramıyor.
kapasiteye bağlama.
Değil mi yani?
Abi beyin özürlüğü var.
Bunu
Kapasitesi yet- yeterli değil.
Abi peki Mustafa Besteci abi.
Ama benim oğlum da bak oğlum da şu anda atanmamış.
Abi bir şey sorabilir miyiz?
Şu anda bak öğretmendir.
He.
Abi.
Aa bak kendi söylüyorsun.
Hayır öğretmenlik yapıyor ama. Yine yapıyor.
Yapıyor ama.
Özelde yapıyor bu sefer.
Ha. Özel. Aa bu senin için artı mı?
Tabii değil mi yani? Bu bir çabadır. Bu çabadır.
Bu, bu eksidir senin için.
Tabii tabii. Hayır hayır senin oğlun da sen de oğlun sen sen de o oğlunu gönder.
Özel niye devletimiz varken neden özel? Hayır, devlet okulları varken neden özel?
yirmi üç yaşında çocuk. Bir dakika. Ne okudu?
He?
Ne okudu?
Ha.
Ne okudu?
Üniversite okudu.
Ne okudu?
Hangi okul?
Ne okudu?
Nereye okudu?
Halkla ilişkiler atıyorum. Önemi var mı bunun?
Ee? Ya bakın sanayiciler, genç çocuk araya araya akıl şeyleri çıkıyor.
Heh.
Tabanları patlıyor. Git oto sanayilerine bir tane çırak, bir tane kalfa bulabiliyor mu? Yok.
Bitti. Kalmadı.
Ya o kadar kardeş.
Yok. Niye kalma? Niye çalışmıyor senin oğlun? Benim torunum.
Ha?
Şimdi bey amca benim oğlum yine çalışıyor zaten.
E o çalışıyor da niye
E o zaman niye?
Çalışıyor ama kafede çalışıyor.
konuşuyorsun abi?
Diplomanın hakkını vermiyor.
Hayret bir şey.
Ya daha
Araştırsın.
Ya tamam olabilir
Onu diyorum.
Araştırsın bulur emin ol.
daha senin daha
çalışsın onun hakkını hak etsin.
Araştırıyor.
daha senin
Hak etsin.
Kafede
çocuk.
O zaman da onun hakkını yiyen olur mu?
çalışıyor benim oğlum. Şimdi ben kendim kuaförüm.
Her şeyde devlete yüklenmemek lazım abi.
Kendim kuaförüm, berberim, tamam mı?
Yani ben öğretmenim ben de ama her şeyde devlete
Berberim, ha ne güzel.
Niye babam mesleğini devam ettirmedi?
yüklenmemek lazım.
Şimdi ben kendim kuaförüm ama bir kuaför çırağı bulamıyoruz.
Bu ülkenin öğretmene de ihtiyacı var,
E
O nefse
kalfaya
Ya ne
geldi.
da ihtiyacı
anlarız?
Ha
var, çırağa da ihtiyacı
Demek ki
işte anladın mı?
var.
var değil mi? Ha.
Ama oku, okul olayına gelince farklı.
Arayana her şey var abi. Ülkemizi Allah başımızdan
yo okul
Ben
eksik etmesin.
Ayrı bir olay.
E, ülkemizde her şeyimiz de var abi.
Ama
Ben bir öğretmen olarak söylüyorum. Hiç kimse demesin ben işsizim. Hiç kimse demesin ben açım. Hiç kimse demesin ekonomim kötü.
Allah'a çok şükür. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Her şey çok güzel abi.
iyi, iyi abi o zaman.
Yaşaması bile her
Hadi babam tamam hadi hoşça kal.
Devam edin abi. Siz devam edin. Aynen devam edin abi. Aynen millet tabii yüzde altmışı çalışıyor, yüzde kırkına bakıyor.
Aynen devam ediyoruz zaten. Allah'a şükür bak.
Devam edin.
Sen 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 de sen sen de devam et.
Senin tuzun kuru. Ha sen devam et. Senin tuzun kuru.
Bana adam ne
otuz bin lira kira verenleri düşün. Senin tuzun kuru. Ha ya yirmi iki bin lira alıp otuz bin lira kira verenlere bak. Senin tuzun kuru. Bak her satmış gelmiş burada almışsın. Tuzun kuru dağlarda. Dağlarda getirmiş satmışsın. Tuzun kuru senin. yirmi iki bin lira alıp otuz bin lira kira vereni düşün. Tuzun kuru.
Bir şey soralım mı abla? Ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda?
Çok kötü. Çok kötü.
Abi iyi diyor birazdan ki abi. Kral gibi geçiniyoruz diyor.
Hiç hiç çok kötü. Maaşlar yirmi iki bin lira, kiralar otuz bin lira. Çok kötü.
Neden abla bu haldeyiz?
Bilemiyorum.
Şart, şart mı erken seçim?
Tabii ki. Tabii ki.
Belediye binası kaç sene oldu yıkılalı?
Tabii ki şart. Gençler evde, sokaklarda.
Teşekkür ederim abla.
Yapılacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Baştakiler düşünsün.
Hep şey devlete mana vermeyin bak. Gençler çalışmıyor. Türkmenistan'dan gelmiş kadın bakıyor bin dolar alıyor.
Almasaydı Türkmenistanlıları, almasaydı.
E, almasaydı da Türk çalışmıyor.
Niye alıyoruz abla? Niye alıyoruz?
Türk çalışmıyor, ne yapalım? Türk çalışmıyor.
Suriyelileri bile aldı buraya.
Ya hep
Kim bin, bin dolar alıyor abla?
Türkmenistan'dan gelenler
Ama Türkiye'de bir işçi çalıştığı zaman iki bin dolar ödemen lazım.
ya bir ya aç geziyorlar, bizimkiler çalışmıyor ya.
Abla dur bir şey sorayım. Türkiye'de bir kişi çalıştığı zaman iki bin dolara yakın ücret vermen lazım.
Ben de çalışıyorum. Ben de yemek pişiriyorum.
Kaç para alıyoruz abla?
Allah'a şükürler olsun, bak geçiniyorum.
Çok şükür rahat rahat geçiniyoruz diyorsun.
Geçiniyorsun? Nerede geçiniyorsun?
Geçiniyor mu diyor?
Ha? Nasıl geçiniyorsunuz? Ha? Bir emekli maaşı, kira, faturan şeyi nasıl geçiniyorsunuz?
Emekli kira, kira konuşmayacaksın emekliye.
Ha? Ne?
Emekli evini alsaydı bu zamana kadar.
Aldı belki şey oldu, sattı, mecbur kaldı sattı.
Geçimini
Ne yapacak? He? Geçinemiyor. Nasıl geçiniyorsunuz ben anlamıyorum.
evini mi sattı geçinmek için?
He?
Geçinmek için evini mi sattı?
Hayır, geçinmek için değil.
E ne için?
Başka bir şey için belki imkanı.
Boş ver onu.
O zaman senin şeyin, o zaman devlet sana para veriyor.
Emek, emekli adamın evi olacak.
Değil mi? Ha? Seni geçindiriyor.
Emekli maaşımı alıyorum.
Tamam, ne kadar ne kadar veriyorsun?
yirmi bin lira alıyorum.
Ha? Tamam, neyine yetecek?
yirmi,
Evin var mı?
var.
Ha, araban var mı?
Ben gençliğimde çalıştım.
Bir dakika.
Var, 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 var.
Araban var mı? Tamam işte. Daha ne istiyorsun?
Ya ben işte, ben bir şey istemiyorum zaten.
Tabii ki çok iyi geçiniyorsunuz.
Abi iyi diyor.
İyi Allah'ıma şükür olsun.
Rahat rahat geçiniyorum diyor.
Tamam işte.
Kurudur belli zaten, onun için öyle konuşuyor, tamam mı? O adamın belki durumunu bilemezsin nedir.
Ama emek,
Bu adamda var öyle konuşuyor, tamam mı bazıları da yani.
Ama yokun da halinden anlaması gerekmiyor mu abi?
E, evet, anlaması lazım, saygı, saygı, saygı göstermesi lazım yani.
Onu soruyoruz biz işte. Yok. Ya da komş, komşusu açken tok yatan bizden de en azından bilmeli.
Aynen doğru abi, doğru. Ben de emekliyim kardeşim, ben de emekliyim, geçinemiyorsun.
Onu soruyoruz biz abi. Nasıl ay sonunu getiriyorsun abi?
Şimdi Gerçekten şimdi o bana yüzde on beş lira e, zam veriyor emekliye.
Sen, sen de yapamıyor musun?
Ev sahibi yüzde iki yüz lira zam indiriyor. Gel nasıl bir şey
Nereden alacağım, yapacağım?
Vallahi ben bir şey
alamıyorsun.
He?
diyemem. Bak.
Pazara gidiyorsun inan ki var ya bazıları soksun
Emekli maaşım var, başka bir şey yok.
E, tamam.
E, ben
e,
E,
nasıl geçineceğim?
baka baka geçiyor alamıyor abi.
Onu söylüyorum.
vallahi
Görüyoruz öyle insan yani
Sizin o zaman
rahat şimdi
kendi halimize mi
şeyiniz tuzunuz rahat.
gönlün ben
Biliyorum ama abi iyi diyor.
harcayalım onların onların ya bırak onu ya.
gençliğimde çalıştım.
Bırak onu ya Allah aşkına ya.
Şeydir.
Zaten böyle insanların neyse boş ver ya.
Niye, niye bırak diyorsun? Neyse hadi iyi günler.
Dalga geçermiş gibi abi iyi diyor ya.
Ya. Ya boş ver Allah aşkına ya. Görmüyorsun onun tuzu kuru adam. Adam bir kilo soğan almayan insanlar var ya. Ben biliyorum ya. Ben geçinemiyorum abi. Yalan aldığım yirmi bin lira maaş geçinemiyorsun kardeşim yani. Zam zamanı geliyor yüzde on beş lira. Ev sahibi bana yüzde iki yüz elli indiriyor. E, zamlar almış başını gitmiş. Biz yerimizde hali yıllardır sayıyoruz ya. Ben de bu adama oy verdim kardeşim ben. Üye de oldum. Bu adama oy da verdim. Hanım da oy, oy da verdi. Ben de verdim ama gerçekten biraz yani bizim bizim emekli halimizi görmesi lazım emeklinin biraz.
Pişmanlık var mı abi şu anda?
Yani geçinemiyoruz abi. Yalan yok abi yani ya.
Erken seçim şart mı abi?
Yani bilmiyorum ne bileyim.
Pişman mısın abi oy verdin peki?
Abi şu anda ne bileyim bilmiyorum. Allah Allah'a hangisi hayırlısı onu getirsin başımıza. Başka bir şey demiyorum.
Hocam geçimi.
Ekonomik durumumuz ne halde görüyorsunuz.
Neden abla bu durumda peki?
Yani hiçbir şey yetişilmiyor ki, aylıklar yetişmiyor. Devletimiz sağ olsun.
Hükümet. Oy verdik mi hiç bu hükümete?
Maalesef.
Erken seçim şart mı?
Hayır, ben vermedim hiç. Ben, ben C H P'liyim.
Erken seçim şart. Sandık gelmeli mi?
Tabii ki gelmeli.
Neden gelmeli en çok? Ekonomik sorunlardan mı? Adalet mi?
Yani her şeyden dolu sağlık, ekonomik zaten para olmayınca sağlık da gidiyor.
Sağlık mı?
Her şey gidiyor.
Düzgün bir polit düzgün bir politika yok mu?
Yoktur yani. Hani kim gelirse gelsin. Artık düzgün bir hayat istiyoruz. Yani yapacak bir şey yok.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Eğitim de yok. Yok eğitim. Maalesef eğitim de bozuk. Her yıl o her sene eğitim değişiyor.
Eğitim sistemini değiştiriyorlar.
Tabii ki çocuklar ne oluyor? Hiçbir sisteme alışamadan sil baştan yani. Bu kadar.
Teşekkür ederim çok. İyi soruyorum. Emekli ne durumda? Geçim ne durumda?
Emekli ölüyor, ölüyor.
Öldüren kim abla?
<laughs> Baştakiler.
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Evet, gelmeli, gelmeli. Gelsin ki biz onu gönderelim.
Göndereceğim mi abla? Teşekkür ederim. İyi soruyoruz. Emekli ne durumda? Geçimi soruyoruz. Emekli ne durumda?
Ha burada ölüyorlar. Geberiyorlar.
Neden geberiyorlar? Oy verdiler ama.
Aç, açlıktan açlıktan.
Ama bu hükümete oy verdi. En çok emekli verdi.
Ya siktir hükümetin ne işi var? Ama bunu, emekler burada ölüyorlar emekler. E bunu boş ver. Hükümet, la hükümet terörlük, terörlük hükümet.
Neden abi ölüyorlar?
Hadi.
Ama hükümet şahlanıyoruz diyor.
Boş ver sen onları.
Gel abi.
Yalan, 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 yalan.
Bak Urfa AK Partili milletvekili ne dedi biliyor musun?
Kim?
AK Parti Urfa milletvekili ne dedi biliyor musun?
Adı ne?
Adını boş ver, yaramaz.
Ha.
En refah içinde olan, en rahat yaşayan bizim Türkiye emek, emeklimiz dedi. Bizim emeklimiz dedi.
Şimdi ciddi ciddi konuşalım mı?
Konuşalım abi.
on altı binde maaş alıyor. Nasıl geçinecekler?
Ama hükümet niye geçinir diyor.
Ya hüküm, ya bütün hükümetler yalan söylerler.
Ama bu kadar da göz göre göre yalan söylenir mi?
Bütün hükümetler yalan söylerler. Bu hükümetlerin şeyidir. Yani en iyi becerdiği şey nedir? Yalan söylerler. Bu hükümet de yalan söyler. Ha, şeyi sorarsan yalanın dozajını bunlar çok aşırıdırlar. Tamam o, o konuda eyvallah ama bunlar bunlar öyle değil. Yani bu kadar da yalan olmaz. Şimdi her, ya bu, burası emekli park. Burada şey üç lira mı dört lira mı öyle bir şey.
Bedava tuvalet arıyorlar, soruyorlar bize tuvalet nerede bulunuyor?
Var, var, var orada var. Bak camide parayla burada bedava. E cami hani Allah'ın eviydi? Ne oldu bunlar abi? Nereye gitti bunlar? Neyse hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Alım gücü.
Geçim çok zor.
Neden abla zor? Erken seçim şart mı? Sandık gelsin mi?
Gelsin valla.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soracağım basit. Geçim ne durumda? Ekonomi gidişat ne durumda?
Yani ekonomi kötü durumda şu anda zaten.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Tahmin edemiyoruz yani geleceği şu anda. Çok kötü durumlar şu anda.
Erken seçim şart mı?
Şart. Bence de şart.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Soruyorum, geçimi soruyorum. Ne durumda abla? Vatandaş geçinebiliyor mu?
Vallahi nasıl geçinecek ki? Hiç. Zaten dediğin gibi emekli olamıyor, bir şey demiyor. İki, üç şey var diye. İki senem var diye ben gelmişim altmış beş altmış yedi yaşına. Bekliyor bakalım.
Ne kadar bekleyeceksin abla?
Vallahi yasa değişince belki inşallah şey olur.
Emekli olsan da on beş on altı bin liraya geçinebilir misin?
Vallahi on altı değil, on altı bile ne bana çok bile gelir de yok.
Emeklilik de yok.
Emeklilik yok. İşte şey demedim, çalışamadım. Bak bastonla yürüyorum, görüyor musun bastonla? Baston olursa yürüyorum, baston olmasa yürüyemiyorum.
Neden bu haldeyiz abla peki?
Neden bu haldeyik? Başımızdakinden bu haldeyik.
Oy verdin mi hiç başımızdakine?
Vermez olaydık.
Pişmanlık var mı abla?
Var tabii, pişman olmaz olur mu? Ben her zaman diyorum. Hiç olmazsa bari belki şeydirse ileride olur.
Şart mı erken seçim getirsin mi sandığı?
Vallahi getirsin getirsin. Getirsin de biz de kurtulalım. Ya, ya dedim onu verin ya altmış beşlik maaşı verin. beş milyonla kendileri geçinebilir mi? beş milyon dört yüzüne. Zannetmiyorum.
Teşekkür ederim. Geçim ne durumda?
Berbat.
Neden abla berbat?
Neden? Çünkü emekli maaşları yetmiyor. Hiçbir şey yetmiyor.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Reise duyurun lütfen.
Nasıl?
Reise duyurun lütfen.
Erken seçim şart mı abla?
He? Ben seçime de güvenmiyorum artık.
Erken seçim şart.
İnanmıyorum. Bir şey olacak.
İnanmıyor musunuz? Hiçbir, hiçbir siyasetçiye güvenmiyoruz değil mi abla?
Hiçbir, hiçbirine güvenmiyorum artık.
Sandığa gitmeyeceğiz o zaman.
<laughs> Sandığa bilmiyorum, düşünürüz. Şu anda yani bana hitap eden, benim isteklerimi karşılayabilecek bir parti yok. Yeni bir parti çıkarsa inşallah. Kolay gelsin.
Eyvallah abla. Ekonomiyi soruyorum. Ne durumda abi emekli? Geçim ne durumda?
Ya neyini soruyorsun? Durum mu var yani? Ekonomi mi kalmış?
E, hükümet şahlanıyoruz diyor.
<laughs> Ya sen bakma hükümete. yirmi senedir hep şahlanıyoruz, hep geri gidiyoruz. Ne şahlanması? Ve onlara baldırmayın siz. Buradaki vatandaş zaten biliyor durumu. Eh işte öyle gidiyor. Yarı aç, yarı tok. Onun ötesinde de yani açlık zaten olmak zorunda. Çünkü niye her şey bitti? Bitirdiler. Bir şey kalmadı ki.
Şart mı erken seçim? Sandık gelmeli mi abi?
Ya sandık da gelse ne olur? Sandık gel, yani bunlar gitsin, gitmesi lazım. Sandık gelse de bu ülkede çok kolay kolay düzelmez ama gelmesi de lazım. Çünkü bunlar yeter artık. Buraya geldi ya.
Buraya gel diyor.
Ha, yani ekonomi yok. Ekonomiden bir dirlik birlik yok. Milleti parçaladılar. Başladılar şimdi sağa sola lan bizim ne işimiz var Suriye'de, ne işimiz var şurada, ne işimiz. Biz kendi kendimize yetmiyoruz. Biz bir de sağa sola kabadayılık yapıyoruz. Yani bu hiç iyi bir şey değil. Hiç kimsenin, bütün çoluk çocuk şu anda borçlu doğuyor. Yani yetmiş milyonluk şey şimdi çıkmış iki trilyona ya. Yani bu ülkede daha ne bekliyorsun? Değil mi beyefendi? Ne?
Teşekkür ederim abi. Abla ekonomiyi soruyorum. Geçim ne durumda? Çarşı pazar fiyatlar ne durumda?
Yavrum ben size sorsam siz ne dersiniz?
Berbat.
Heh?
Hiper enflasyon var dedim.
Hiç uzatmaya gerek yok annem.
Neden abla bu haldeyiz peki?
Çok akıllı olduğumuzdan. Maalesef.
Zeka küpü olduğumuz için.
Evet, evet Allah.
Şart mı erken seçim abla?
Hayatta tek değmeyecek şey insanın aklıymış yani nazar değmezmiş. Biz de çok akıllıyız o yüzden nazar değmiyor bize.
Değmiyor değil mi abla?
Değmiyor yani hiçbir şey olmuyor.
Nasıl abla peki? Erken seçim şart mı? Değişim şart mı?
Hiçbir şey fayda etmez bize.
Fayda etmez mi diyorsun? Halk bilinçlenmesi lazım mı diyorsun?
Etmez yani. Maalesef, maalesef oğlum benim.
E ne zaman bilinçlenecek abla?
Onu oy verenlere sor annem.
Teşekkür ederim.